Şeker ve bayram tatlısından sonra bayramın bir diğer vazgeçilmezi ise gördüğünüz gibi kuru yemişler değerli izleyenler. Birazdan onların fiyatını da tek tek sizler için öğreneceğiz. Bayramın vazgeçilmezi biliyorsunuz ki kuru yemişler. E, fiyatları hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Valla fiyatlar bu sene çok yüksek. Yani özellikle e, bademdir, fındıktır, fıstıktır onlar çok yüksek. Bir de dışarıdan gelimine izin verilmediği için e, Türkiye'de de e, fazla üretim yoktu. Olmadığından dolayı fiyatlar çok yüksek bu sene. Özellikle fındıktır, fıstıktır, bademdir onlar çok yüksek. Eğer bıraksaydılar mesela İran tarafından gelseydi biraz daha biz burada Türkiye'de en uygun çerezi Van satacaktı. Bırakmadıkları için şu an Türkiye'nin en büyük, en pahalı çerezi Van'dadır.
Bize fiyatlar hakkında bilgi verebilir misiniz? Örneğin baklavada en çok ceviz kullanılıyor. Ceviz, fındık, fıstık fiyatlarını öğrenebilir miyim?
Ceviz içi biz e, yani e, fiyatlar yine ceviz içinde Van biraz iyidir. E, güzel ceviz içini biz üç yüz elliye satıyoruz. Bir normal esmer ceviz içlerini biz üç yüze satıyoruz. Bizde atom var en iyisi, o da beş yüz liradır. Antep fıstığı altı yüz liradır. E, Siirt fıstığı beş yüz ellidir. Ondan sonra kajudur, fındık içidir. Onlar da dört yüz ellidir.
Biraz da şekerlere değinmek istiyorum. Onlarla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Valla e, şekerin de bizim bunda da piyasamızı bozdular. Bu sene artık öyle oldu ki aynı nasıl adamlar internet üzeri elbise satıyorlar. Millet artık internetten şekerleme istiyor. Ama burada da onun yüzden bizim piyasamızı da çok bozuyorlar. Yalnız iyidir ya. Bizim burada yine bayram şey var yani, heyecanı var yine.
Müşterileriniz var mı? Hazırlıklarınız nasıl gidiyor?
Valla biz tam böyle dört dörtlük bayram hazırlığı yapmamışız. Normalde e, eşyalarımızı almışız ama tam düzen, düzene getirmemişiz. İşte lokum falan onları dizmişiz. Yalnız çerezleri daha şey, şekerlemeleri daha dizmemişiz.
Peki müşterileriniz geliyor mu? İşleriniz nasıl gidiyor?
Valla bizim Van'da bir örf adet var. Hiç bozulmayan yıllardır. Ben mesela on altı yaşımdan beri esnafım. on altı yaşımdan beri ticaret yapıyorum. Van halkı sanki böyle hepsini bağlıyorlar evde. Üç gün kala saldırıyorlar. Üç gün kala çok kalabalık oluyor. <laughs> Çok böyle aşırı kalabalık oluyor. İyidir yani Van'ımızın değişmeyen bir şeyi üç gündür. Üç gün biz böyle sabahlara kadar burada şekerleme satıyoruz.
Peki fiyatlarla ilgili neler söyleyeceksiniz amca? Neler aldınız bayram için?
Vallahi bayram için iki torba eşya aldık. dört milyar bilmem ne kadar tuttu işte burada. <laughs> Çerez aldık, e, leblebi aldık, şekerleme aldık, lokum aldık. E, ileri teberi eşya aldık.